Arkadaşlar şimdi Yo yo, sen çekme, ben sana atacağım.
Ben çekeyim mi?
Bak beyler, şu anda bayağı bir şey aldık.
Kamerayı yaptın mı?
Ya, yapmadım da 0-5 yaşın yapınca bir şey olmuyor. Beyler, ilk önce bunu aldık.
Ekranı mı kırdın?
Kırılmış. Aga bak. Şöyle aldık. İlk önce seni açalım. Bu önce almıştı, efsanevi çıkarttık hiç.
Efsanevi çıkarttı.
Evet. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor?
Hadi.
<gasps> Mitik geldi. Mitik geldi. Allah'ıma kadar mitik geldi. Mitik geldi. Mitik geldi çocuğa. Mitik geldi.
Oha.
Sen aç. Evet, şimdi bu çocuk açıyor. <laughs> Hadi aç. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Bu da çıkabilir. Sükasçı. Sükasçı bakayım.
Aga sıra dışı.
Güzel. Bence. Bak desenine bak. Uçak deseni. Beyler şimdi arkadaşımız Ali açıyor.
Desene bak.
İlk önce setini göster bakalım.
Şuradan kırmızı çıkacak özel.
Evet. Şimdi şu, bunun anlamını bilmiyorum. Şu kanguru, bir de kalpli kadın çıkıyor.
Açtım ben de ama.
Bir dakika, arkadaşımız açarken biz kapatalım. Böyle açtı ve adam özel çıkartıyor birader. Adam özel çıkarttı. Yani sen şimdi de benimkini açıyoruz.
Birader sen hayırdır? Aga dokunuşu çok güzel.
Evet, şimdi de benimkini açıyoruz. 2 dakika geliyor. Oğlum özel çıktı lan bana da. Tamam beyler. Video bu kadardı. Baya yani burada 2000 TL falan gidiyor.
Banana falan.
1000 TL falan gitti. Bunda indirimde bu arada 900'den 670'e düştü.
Hemen Kipa Toy Shop'a koşun.
Bence gidin alın. Aga bütün toy shoplarda var. Hadi bay bay.